Arkadaşlar, kanala video atmam için, yeni videolarımı görmek için yapmanız gereken şey şimdi gösteriliyor. Önce videoyu beğenmek. Sonra zilleri tüm şekilde açmak. Sonra da yorum yerine girip "Video çok güzel. Daha fazla video atabilir misin?" yazıp yorum yap yerine tıklayacaksınız. Ben de böylece sizlere yeni video atmam lazım. Yazmanız gereken şey de bu. Evet, bunu yazdığınız zaman sizlere yeni video atacağım. Ve ben de sizin attığınız yorumları böyle beğeneceğim. Bu da benim bir videom. İsterseniz izleyebilirsiniz. Bazı videolarım bilgilendirici, bazı videolarım da oyun oynamak için. İstediğiniz zaman bilgilenip istediğiniz zaman da oyun oynayabilirsiniz. Bu video biraz uzun ama sıkılmazsanız oynayabilirsiniz. Ve işte izleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayın. Dediklerimi yapın arkadaşlar. Bay bay.